Bu kapsamda koronavirüs salgını süresince uzaktan eğitim görmekte olan öğrenciler belirli koşullar göz önüne alınarak yüz yüze eğitime geçti. Yeni normalleşme süreci çerçevesinde Kayseri'de ise 158.155 öğrenci yüz yüze eğitime başladı. TV1 mikrofonlarına konuşan öğrencilerin mutlulukları ise gözlerinden okunuyordu.
2020-2021 eğitim dönemine evlerinde başlayan milyonlarca öğrenci okullarına döndü. Cumhurbaşkanlığı kabine toplantısı sonrasında alınan kararlar doğrultusunda yüz yüze eğitimdeki belirsizlik sona erdi. Cumhurbaşkanı Erdoğan, yüz yüze eğitimle ilgili okullar Türkiye genelindeki tüm okul öncesi eğitim kurumlarında, ilkokullarda, 8. ve 12. sınıflarda eğitim öğretime açılacaktır dedi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın yeni normalleşme süreciyle ilgili olarak alınan kararları açıklamasının ardından turuncu kategoride bulunan Kayseri'de 158.155 öğrenci yüz yüze eğitime başladı. Kayseri'de okul öncesi 18.010, İlkokuldaysa 97.326, ortaokul 8. sınıf ve özel eğitim okulları ve sınıflarında 23.585 ve orta öğretim 12. sınıflardaysa 19.234 öğrenci olmak üzere toplam 158.155 öğrenci yüz yüze eğitime başladı. Uzun bir aranın ardından okullarına, öğretmenlerine ve arkadaşlarına kavuşan öğrenciler TV1 mikrofonlarına duygularını aktarırken gözlerindeki mutluluksa görülmeye değerdi.
Mutluyum. Açıkçası heyecanlıyım. Yeni bir gün, yeni bir şey. Hani yeni yeni heyecanlarla sanki ilk defa okula başlıyormuşum gibi hissediyorum. Çok güzel.
Okullar açıldı. Şu an çok mutluyum. Okullarımıza yine kavuştuk. Yani gerçekten çok mutluyum.
En sonunda eğitimimize ulaştık. Öncelikle şunu söyleyebiliriz. Pandemi sürecinde oldukça okula ve arkadaşlarımıza hasret kaldık. Tabii ki bu da büyük bir marifet değil. Öncelikle herkesin eğitim ve öğretim serüvenine devam ettiğini kutlarım.
Ki yani biz okulu özlemiştik zaten. Açılması bizim için bayağı güzel oldu. Bayağıdır da gelmiyoruz. Yani iyi oldu pandemiden.
Neler söyleyeceksin?
Arkadaşlarım zaten söyledi, çok mutluyuz. İnşallah Covid biter, komple okulda herkes gidebilir. Bu kadar.
Özledin mi okulu?
Evet, bayağı iyi yani açılması. Arkadaşlarımı da zaten özlemiştim. Dersleri özledim. Bu kadar.
Hepimiz özledik okulu, çok özledik. Yani ben de özledim okulu. Yani yüz yüze eğitimde bu can ders aynı değil ki, yüz yüze eğitim her zaman daha iyi yani.
Şimdi değerli izleyenler,